14. Bölüm Namazı huşu ile kılmak. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Bilmelisin ki alimlerimizden bazıları huşu'u korkma ve ürperme gibi kalbin eylemlerinden sayarlar. Bazı alimler ise huşu'u sükunet, sağa sola bakmamak ve boş şeylerle ilgilenmemek gibi vücudun azalarının eylemlerinden sayarlar. Ayrıca alimler huşu'un namazın farzlarından mı yoksa faziletlerinden mi olduğu konusunda iki farklı görüşe ayrılmışlardır. Farz olduğunu söyleyenler kulun namazdan payına düşen anlayıp idrak ettiği kadarıdır hadis-i şerifini ve beni zikretmek için namaz kıl ayeti kerimesini delil olarak ileri sürerler. Halbuki gaflet ile zikir birbirine zıttır. Bu yüzden Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sakın gafillerden olma buyurmuştur. El-Beyhaki'nin rivayet ettiğine göre Muhammed bin Sirin radıyallahu anh şöyle der. Bana bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken gözlerini semaya dikiyormuş ve bunun üzerine ayeti kerime inmiş. Abdurrezzak bunu şu ilave ile rivayet eder. Ve Allah Celle Celaluhu kendisine huşu emretti. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secde mahalline bakmaya başladı. El-Hakim ve El-Beyhaki Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle rivayet ederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken gözlerini semaya dikerdi. Onun üzerine bu ayet indi ve o da hemen başını eğmeye başladı. Hasan-ı Basri radıyallahu anh'tan rivayete göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. 5 vakit namaz tıpkı sizden birinizin kapısının önünden akan suyu bol bir nehirde her gün 5 defa yıkanması gibidir. Acaba böyle bir kişi üzerinde hiç kir kalır mı, ne dersiniz? Yani 5 vakit namaz kişiyi günahlardan temizler. O kimse üzerinde büyük günahlardan başka günahlardan iz kalmaz. Ancak kılınan namaz huşu ve kalp huzuru ile kılınırsa bu durum söz konusudur. Bu şekilde kılınmayan namaz zaten sahibine geri iade edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim bütün dünyevi düşüncelerden sıyrılarak 2 rekat namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu onun geçmiş bütün günahlarını bağışlar.
Namaz, hac, tavaf ve usulleri belirlenmiş diğer ibadetlerin hepsi Allah'ı zikretmek için farz kılındılar. O halde kişinin maksudu ve hedefi olan zikredilen zatın yüceliği ve heybeti zikredenin kalbinde bulunmazsa bu zikrin ne kıymeti olabilir? Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıldığı namaz kişiyi çirkin ve kötü davranışlardan alıkoymazsa ancak Allah'tan uzaklaşmasını artırır. Bekir bin Abdullah şöyle der. Ey insanoğlu! Eğer Allah'ın huzuruna girmek ve tercümansız konuşmak istersen bu senin için mümkündür. Dediler ki bu nasıl olabilir? Cevaben abdestini mükemmel şekilde alırsın, sonra namazgahına geçer, namaza durursun. İşte böylece Rabbinin huzuruna izinsiz girmiş ve tercümansız konuşmuş olursun buyurur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizimle konuşur, biz de onunla konuşur, sohbet ederdik. Fakat namaza durunca Allahu Teala'nın azameti ile o derecede meşgul olurdu ki sanki ne o bizi tanıyor ne de biz onu tanıyor gibi olurduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kişinin bedeniyle birlikte kalbinin de hazır olmadığı namaza Allahu Teala bakmaz. Halilullah İbrahim aleyhisselam namaza durduğu zaman 2 mil uzaktan kalbinin atışı duyulurdu. Said et-Tenuhi radıyallahu anh namaz kılarken gözlerinden sakalına süzülen gözyaşları hiç kesilmezdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin namazda sakalıyla oynadığını gördü. Buyurdu ki, eğer bu adamın kalbi huşu içinde olsaydı, azaları da huşu içinde olurdu. Anlatıldığına göre Hazreti Ali kerremallahu veçhe namaz vakti gelince titremeye başlar ve yüzünün rengi değişirdi. Size ne oldu ey müminlerin emiri diye sorulduğunda şöyle derdi. Allahu Teala'nın göklere, yere ve dağlara teklif edip de onların yüklenmekten çekindiği, sorumluluğundan korktukları ve benim yüklendiğim emanetin yerine getirilmesi vakti geldi. Rivayet edildiğine göre Ali bin Hüseyin radıyallahu anh abdest alırken yüzü sararır, ailesi kendisine abdest alırken sana ne hal oluyor da böyle sararıyorsun diye sorduklarında şöyle derdi. Kimin huzuruna durmak üzere olduğumu biliyor musunuz?
Hatemi Esam radıyallahu anh'a namazı nasıl kıldığını sorarlar. Şöyle der: Namaz vakti girince güzel bir şekilde abdest alırım. Namaz kılmak istediğim yere gelirim. Bütün azalarımla namaza hazır oluncaya kadar orada bir süre otururum. Sonra namazı kılmak için kalkarım. Kabe iki kaşımın arasında, Sırat köprüsü ayaklarımın altında, cennet sağımda, cehennem solumda, ölüm meleği Azrail arkamda farz ederek kıldığım namazın son namazım olduğu düşüncesiyle korku ile ümit arası bir halde namaza başlama tekbirini alırım. Usulüne uygun olarak tane tane Kur'an'ı okurum. Tevazu içinde rükû yaparım, huşu içinde secdeye giderim. Sol ayağımın dış kısmını yere yayarak üzerine oturur, sağ ayağımı baş parmağım üzerine dikerim. Bütün bunları ihlas ile yaparım. Kıldığım namazın kabul edilip edilmediğini de bilmem. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der: Tefekkürle kılınan orta halli ne uzun ne de kısa iki rekat namaz, gaflet içinde bir kalp ile gece boyunca kılınan namazdan daha hayırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Ahir zamanda ümmetimden öyle insanlar gelecek ki bunlar mescitlere gelecekler, halka kurup oturacaklar. Dillerinden dünyayı ve dünya sevgisini düşürmeyecekler. Onların halkalarına katılıp oturmayın. Allah'ın onlara hiçbir ihtiyacı yoktur. Hasan-ı Basri radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Size hırsızların en kötüsünü haber vereyim mi? Kimdir onlar ey Allah'ın Resulü? Namazlarından çalanlardır. Namazdan nasıl çalınır? Rükû ve secdeleri eksik yaparak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği ameli namazdır. Eğer namazını hesabını tam olarak verebilirse Allahu Teala onun hesabını kolaylaştırır. Namazdan eksiği ve kusuru çıkarsa Cenab-ı Hak Celle Celaluhu meleklere şöyle buyurur: Kulumun kılmış olduğu nafile, farzlara ilave olarak kıldığı namazları yok mu? Eksik olan farz namazlarını onlarla tamamlayın.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Bir kula iki rekat namaz kılması için izin vermekten daha değerli bir hediye verilemez. Hazreti Ömer radıyallahu anh namaz kılmaya kalkacağı zaman bütün vücudu titrer, dişleri zangırdardı. Sana ne oluyor dedikleri zaman şöyle karşılık verirdi: Emaneti eda etmenin ve farzı yerine getirmenin vakti geldi. Onu nasıl eda edeceğimi bilemiyorum. Anlatıldığına göre Halef bin Eyyub'u namaz kılarken bir eşek arısı soktu. Kanı akmaya başladı. Fakat o bunun farkında değildi. Derken İbn-i Said çıka geldi ve durumu kendisine bildirdi de o da elbisedeki kan lekesini yıkadı. Denildi ki, seni eşek arısı soktu, kanın aktı, sen bunları hissetmedin mi? Dedi ki, Melik ve Cebbar olan Allah'ın huzurunda duran, başına ölüm meleği Azrail dikilmiş, solunda cehennem, ayaklarının altında sırat köprüsü bulunan birisi böyle bir şeyi duyabilir mi? Zühd ve takvada hayli ileri derecede olan Ömer bin Zerr'in eli kangren olmuştu. Doktorlar dediler ki bu eli kesmekten başka çaremiz yok. O da kesin o halde dedi. Doktorlar seni iple bağlamadan bu eli kesemeyiz dediler. O hayır, bağlamanıza gerek yok. Ben namaza durduğumda elimi kesersiniz diye cevap verdi. Namaza durunca elini kestiler ve o bir şey hissetmedi.